yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan dokuzuncu Yıldönümü Ordu'da düzenlenen çeşitli programlarla coşkulu bir şekilde kutlandı. Dün Atatürk Anıtı'nda düzenlenen çelenk koyma töreni ile başlayan Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına bugün gerçekleştirilen törenlerle devam edildi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan dokuzuncu Yıldönümü kutlama programının bugünkü kısmı, Vali Tuncay Sonel'in makamında tebrikleri kabulüyle başladı.
Vali Yardımcıları, Altınordu Kaymakamı, İl Emniyet Müdürü, İl Jandarma Komutanı.
Ordu Lisesi önünde yapılan kutlama programı ile yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan dokuzuncu Yıldönümü kutlandı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve devamında İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Dikkat!
Sevgili çocuklar hoş geldiniz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. İşte Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Törende konuşan Vali Tuncay Sonel birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılında güzel bir sonbahar gününde güzel ordumuzdan hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Bugün sözlerime Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ederek başlamak istiyorum. doksan dokuz yıl önce Kurtuluş Savaşımızın zirvesi olan Cumhuriyet kurularak tarihteki yerini almıştır. Ve Allah'ın izniyle sonsuza dek de Türkiye Cumhuriyetimiz yaşayacaktır. Teminatı bu birlik ve beraberliğimizdir. Tabi bugünleri anlayabilmek için tarihimizi, geçmişimizi, özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin çok iyi bilmesi lazım. Beyaz ay yıldızlı bayrağımız kolay kazanılmadı. Dün olduğu gibi bugün de hem yurt içinde hem yurt dışında bu birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyen Hainler olmuştur ve olacaktır da. Bizlerin asıl amacı bu birlik ve beraberliğimizi, bu kardeşliğimizi, bu dayanışmamızı koruyarak ve çok çalışarak ecdadımızın bize bıraktığı bu vatanı daha da güzel hale getirmektir.
Selam canımdan aziz bildiğim memleketim. Selam sana büyük Atatürk. Selam sana kahraman millet. Selam sana Türk'ün ay yıldızlı bayrağı. Sevdan alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Cumhuriyet özgürlük, insanca varlık yolu.